Hem keçi varlığında da aynı ilerliyorsunuz. Hem de sanırım nergiz, lavanta ve diğer ürünlerde de öyle. Bir kısım fideyi veriyorsunuz ya da keçiyi veriyorsunuz. Bir süre tanımlıyorsunuz. 2 yıl, 3 yıl ya da 5 yıl. 5 yıl sonra vermiş olduğunuz şeyi geri alıp bir başka üreticiyle paylaşma. Dolayısıyla kendi kendini çoğaltan ve sürdüren bir mekanizma.
Evet.
Bununla ilgili bilgi vermek isterseniz.
Şimdi burada hayvancılık desteklerini, yani canlı materyal, canlı hayvan materyalini bizler sürdürülebilir hale getirmeye çalışıyoruz. Projelerimizle beraber 2020 yılında başladığımız bir Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesi var. Şimdi projenin başlangıcında bu yana 2019'dan bu yana 360 ailemiz oldu. Biz her yıl 1500 hayvan dağıtımı yaptık ve her yıl 60 aileye 4'er ton yem verdik. Şöyle düşünün, bir yetiştiricimize 4 ton yem, 24 dişi bir erkek olmak üzere 25 küçükbaş hayvan, bir yıllık aşı hizmetini veriyoruz. 2020'de başladık, 2021'de dağıtmaya devam ettik. Herhangi bir geri dönüş almadık ama her yıl yine 60 aile. 2022 itibariyle bizler 2020 ve 21 daha önce verdiğimiz üreticilerden geri hayvan toplamaya başladık. Bunu nasıl yapıyoruz? Küçükbaş hayvan toplarken sürünün popülasyonuna bakıyoruz. Eğer yeteri kadar arttırmışsa 10-15 şeklinde, 5-10-10 şeklinde 3 yılda bu küçükbaş hayvanları geri almaya başlıyoruz. Şimdi 2021'e geldiğimizde yaklaşık 550 hayvanı, 2022'de 1200 hayvanı, 2023 ve 2024 yılından itibaren bizler bu yılda olduğu gibi yine 60 aileye yine 1500 hayvan dağıttık ama herhangi bir şekilde canlı hayvana para ödemedik.
Ya bak.
Ne yaptık?
Evet.
Gittik diğer üreticilerden toplamaya başladık ve son derece başarılı. Şimdi baktığınız zaman bizler 360 aileye 9000 damızlık küçükbaş hayvan dağıtımı yaptık.
Evet.
Şimdi 9000 hayvanın 12.000 de yavrusu olduğunu düşündüğünüzde Mersin ekonomisine biz 21 bin hayvan aktarmış olduk.
Evet.
Yani katkı sunmuş olduk. Baktığınızda bunlar damızlık değeri olan hayvan. Yani bir damızlık değeri olan hayvanı işte sizler biliyorsunuz.
Evet, evet.
Günün fiyatlandırmasına baktığınızda Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kasasında 25-30 milyonlara kadar bütçemizde paramız kalıyor. Biz ne yapıyoruz?
Evet.
Bunu başka projelere. Biz 2020'de bunu başlatmıştık. 2025 yılında da bu sefer arıcılıkla ilgili Altın Kovan projesini başlattık.
Hı hı. Evet.
Orada da 40 ailemize 30'ar adet arılı kovan verdik. İşte çift katlı, tüm gereçlerinin olduğu, içerisinde bal mumunun, peteğin olduğu, bunların hepsinin olduğu setler verdik kovanıyla beraber.
Hı hı. Evet.
Şimdi ne yapacağız? Gelecek sene bizim verdiğimiz üretici bize yarısını verecek.
Hı hı.
30 kovan 15'ini verecek arısıyla.
Evet. Kendi ayakları üzerinde Durduğu bir sistemi kuracak.
Bir sene sonra yine 15 verecek.
Evet, evet.
Bize borcunu tamamlamış olacak. Ama biz ne yapacağız? Onlardan aldığımız arıları yeni yetiştiricilere vereceğiz.
Evet.
Şöyle düşünün. 2026 ve 2027'den sonra canlı arıya da para vermeyeceğiz.
Evet.
Aynı şimdi küçükbaş hayvana para ve bütçe ayırmadığımız gibi o da ama çark sürekli kendi kendini
Aynı sistemde. Evet. Bunu bu